Adı İdil Yazar'mış. Bir güzel kız, bir tatlı kız anlatamam.
Ay ben biliyorum İdil Yazar'ı. Harika tarifleri var.
Yemekleri beğendin mi bari?
Bayıldı. Yarışma programı yapıyormuş. Uzun uzun anlattı bize. Bakalım Mustafa babasıyla bir konuşacak.
Sevilay, Çimen nerede? Çimen, hadi kızım sofra hazır.
Geldim, geldim.
Hani sana dedim sofra hazır olduğunda herkes burada olacak diye.
Babamla konuşuyordum. Yakında nikahı varmış.
Nikah mı varmış?
Hı hı. Hemen evlenmek istiyorlarmış.
Elini çabuk tutmak istemesini anlıyorum ben tabii.
Ah vah, yazık kadına.
Ya ne vah vah yazık kadına. Ya babam sanki çok kötü bir insanmış gibi konuşmayın.
Ay pek de iyi biri değil yavrum.
Ama neyse anne, Kayhan'ın seçimi, onun tercihi, onun hayatı. Yani mutlu olsunlar, ne diyeyim.
Evet. Yani annem istediği kişiyle evlenebiliyorsa babam da evlenebilir bence.
Sonunda bizim başımız ağrımasın da.
Ağrımaz.
Hadi kalkın sofraya.
Hı.
Eline sağlık Sevilay'cığım.
Afiyet olsun.